Legal Corner Hukuk Bürosu'nun katkılarıyla hazırlanan Dinle Neyden başlıyor.
Sözlük manası, lügat manası ihtiyar demek. Yaşlı değil. İhtiyar yaşlı demek değildir. Doğru seçim yapan, iradesini doğru kullanan, muhtariyet sahibi, hayrı seçen kişi demektir ihtiyar. Vakti şerif hayrola, hayırlar fethola, şerler def ola diye söze başlarsak, bütün tasavvuf ekollerinde kullanılan gülbank, yani mürettep dua, tertip edilmiş özel duanın müşterek giriş sözlerini söylemiş oluruz. Bu aynı zamanda bir selam ifadesidir. Yani selam olsun. Yani evvel selam, bade kelam. Efendim, çocukluğumuzda kısadır diye sadece o açıdan bakarak öğrendiğimiz, hakikatte Kur'an'ın kalbi gibi olan İhlas Suresi var malum. Bir de Fatiha'yı hem dua niyetine hem bir işin başlangıcının hayırlı olması niyetiyle hem de sure niyetiyle okuyoruz. Allah Fatiha-i Şerif'te ne olduğunu anlatıyor. İhlas-ı Şerif'te hem ne olduğunu hem ne olmadığını anlatıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdü, hamd şudur ki lillahi, Allah'a aittir. Kimdir o Allah? Yani nedir? Rabbil alemin. Alemlerin Rabbidir. Rahmandır. Rahimdir. Din gününün sahibidir. Kelime öyle ama biliyorsunuz din kelimesi dal, ye, nun harfleriyle yazılır. Din. Yani D, Y, N bugünkü alfabeyle. Dünya, dal, nun, Y. Yani aynı harflerle yazılır. Dolayısıyla din gününün sahibi değil sadece, hep dinin de dünyanın da sahibi odur. Maliki yevmin. Ve sadece ondan yardım istenip sadece ona sığınılır. Yardım istenecek ve sığınılacaktır. O dua ederiz ki bizi doğru yola sevk etsin. Yani böyledir Allah. İhlas'ta ise Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehaddir.
Samet'tir ama bir de ne değildir? Lem yelit ve lem yulad. Doğmamış, doğurmamış. Yani bir varlığın ne olduğunu ve ne olmadığını doğru bellememiz lazım geldiği bu iki surede de satır aralarında veya satır altlarında bize öğretilmiş. Şimdi Hz. Mevlana kimdir, nedir ve ne değildir konuşalım. Tabii bir sohbet hududuna, zamanına sığmayabilir. Biz evvela nedirden başlayalım isterseniz. Kısmet olursa ne değildir'i de bir başka sohbette konuşuruz. Biliyorsunuz her zaman söylediğimiz şeriatsiz tarikat olmaz. Olursa ben yaptım oldu kabilinden batıl olur. Ha tarikatsız şeriatte atıl olur, o bir ayrı bahis. Dolayısıyla bir tarikat kurucusu sözü fevkalade yanlıştır. Tesis eden, müessis sözü de yanlıştır. Çünkü daha önce de söylemiştik, tarikat turşu değildir, kurulmaz. İçtihat yapılır. O içtihada gönül verip, akıl verip kabul edenler dahil olurlar. Gönül ve akıllarını vermeyenler dahil olmazlar. Dolayısıyla Hz. Mevlana da Mevlevilik yolunun müçtehididir. O ayrı bir bahis. Fakat şeriatsız olmaz dedik ya, bu bahis hiç konuşulmuyor maalesef. Şunu arz etmek istiyorum, belgeli, delilli olarak. Malum Hz. Mevlana'nın ahirete doğumu 1273 miladi yılıdır. Kendisinden tam 100 sene sonra 1373'te Kahire'de vefat etmiş Abdülkerim Kureyşi namında bir tabakat müellifi, bugünkü kullanılan lisanla biyografi yazarı vardır. Bu zatın bir kitabı var. Cevahirül Mudiyye fi Tabakatil Hanefiye. O kitapta yani 1373'te vefat ettiğine göre 1370 yılına kadar diyelim. Hz. İmam-ı Azam'dan 1370 yılına kadar gelen Hanefi fakihlerin, yani İslam hukuku bilginlerinin biyografileri yazılı. Ve hepsinin değil, cevahir yani cevher niteliğinde olan en kıymetlilerinin isimleri yazılı. Bu kitapta Hz. Mevlana ve muhterem mahdumu Sultan Veled Hazretlerinin de ismi ve tabii hayat hikayesi, tercüme-i hali eskiden dediğimiz var. Yani Hz. Mevlana bir Hanefi fıkıh, İslam hukuku alimidir. Başkalarının yazdığı kitaplara girecek kadar. Bu ne demek? Bu şu demek. Hz. Mevlana çok önemli bir İslam hukukçusudur demek. Birincisi bu. Şeriatte, fıkıh ilminde, cevher değerinde yüksek bir alimdir. Oğlu da öyle. Peki Sultanül Ulema lakaplı babası o kitapta niye yok? Çünkü Sultan Ulema Bahaddin Veled Hazretleri fıkıh ilminde değil, tefsir ilminde alimlerin sultanıdır. İslam ilimleri birbirinden ayrı ayrı kanallarda tetkik ediliyor malum. Bir kere Hazreti Mevlana'nın böyle bir büyük şeriat alimi olduğunu çoğumuz bilmiyoruz. Bir kere öyledir. Ve çok yanlış bir şekilde işte şairdi, şuydu, buydu falan. Hazreti Şems-i Tebrizi ile karşılaşıncaya kadar medrese mollası. Ondan sonra büyük bir aşık. Allah nasıl uyduruyorlar bunu bilmiyorum. Biraz okumak lazım. Biraz, çok değil. Hiçbir şey okumadan günlük gazete, magazin havadisleriyle bilgi sahibi olduğunu zannedip ve bu zanlarını da bilgi zannedip, zanlar üst üste bir de ortalığa hüküm saçıyorlar. Halbuki Hz. Mevlana Hazreti Şems'le karşılaştığı zaman başka türlü bir zattı. Ondan evvel şiir yazıyordu ve Hamuş, Hamuşi mahlasını kullanıyordu. Hamuş, susmuş demek. Hamuşi, susanlardan, susmuş olanlardan biri demek. Tabi Sultan Ulema Hazretlerini de tanımamız, bilmemiz lazım. Hz. Mevlana'nın pek muhterem, pek kıymetli pederi alisi Bahaeddin Veled Hazretleri, Necmeddin Kübra Hazretlerinin içtihadını yaptığı Kübreviye tarikatının, malum tarikat çok çoğul bir kelimedir ama Türkçe'de tekil olarak da kullanılır. Tarik, yani Kübrevi tarikının dediğimiz zaman pek anlaşılmıyor ama tarikat dediğimiz zaman anlaşılıyor. Yani tekil olması lazım gelen kelime çoğul olarak kullanılıyor ama O lügatte ama anlayış bakımından tekil. İşte Necmeddin Kübra Hazretlerinin içtihadını yaptığı Kübreviye tarikatının şeyhlerindendir. Hem Belh'te, yani Hz. Mevlana'nın doğduğu yerde ki medresede büyük bir tefsir alimi olarak herkese ders vermektedir ve aynı zamanda bir Kübrevi şeyhidir. Hz. Mevlana da babasının oğlu, alim babasının talebesi, şeyh babasının dervişidir. Ve Konya'ya geldikleri, yani işte malum Malatya, Erzincan, Halep, yani Konya, Karaman'dan sonra geldiler. Alaaddin Keykubat Hazretlerinin. Canım hükümdara da mı Hazret? Evet. Alaaddin Keykubat Hazretleri özel olarak incelenmesi gereken çok önemli bir devlet başkanımızdır. Ve en tepede iken Selçuklu'nun vefatıyla beraber adeta Selçuklu bitmiştir. Zirvedir. Ama önemli olan ilme hizmetidir. Sultan Ulema Hazretlerinin müteaddit davetlerle Karaman'dan Konya'ya davet edip de Sultan Ulema Hazretleri bu davete icabet ettiğinde, Konya'ya girdiğinde, şehre girdiğinde öyle terbiyeli, öyle ilme hürmet eden bir zat-ı şerif ki Alaaddin Keykubat Hazretleri, Sultan Ulema Efendimizin elini, eteğini, ayağını öpmüyor. Atının üzengisini öpüyor. Yani bastığı yeri öpüyor. Ve vefatında kendi şahsına ait bugünkü Hz. Mevlana Külliyesi'nin olduğu yer has bahçe. Yani padişahın şahsi bahçesi. Selçuklu padişahın. Şahsi bahçesini Sultan Ulema Hazretlerine defin yeri olarak terk ediyor. Ondan sonra malum ailenin ve Hazreti Pir'in yakınlarının kabristanı oluyor. Sonra dergah oluyor filan. Yani Konya'daki Mevlevi Asitanesinin ilk, tabii her şeyin sahibi Allah, onu biliyoruz da, dünyadaki dergahtan evvelki halinin maliki Alaaddin Keykubat Hazretleri. İşte Konya'ya geldikleri zaman Hazreti Pir ve ailesi, babası, kardeşi vesaire, yine babasının dervişi, yine babasının Talebesi ve tabii oğlu. Ve seyr-i sülûk denen manevi yolculuk, kemale doğru olan yolculuk ki belli safhalar içerir, kemalin sonu yoktur. Dolayısıyla bir yere geldim denmez seyr-i sülûkte. Ama gerek esma yoluyla olan seyr-i sülûklerde, diğer yollarla olanlarda belli duraklar vardır. Bunların bir kısmı sadece o yola müntesip olmak, o sürüden sayılmak, bazılarına o sürüde çobanlık yapmak vazifesi verilir. Bazılarına idari hizmet vazifesi verilir vesaire. Kurumsallaştığı zaman değişir. Ve bir durak olan halifelik durağına henüz gelmemiş babasının sağlığında. Ve Sultan Ulema Hazretleri ahirete doğunca Sultan Ulema'nın yetiştirdiği ama Kayseri'de ikamet eden Seyyid Burhanettin Muhakkiki Tirmizi Hazretleri Konya'ya gelip biat tazelemek diye bir kurum var. Tarikat kurumunda biliyorsunuz. Dervişin şeyhi göçtüğü zaman bir başka halifeye, şeyhe intisap eder. Ona tecdidi biat denir. Hz. Mevlana'nın tecdidi biatini kabul etmiş ve ondan sonra seyri sülûkünü tamamlamış ve hilafet vermiştir. Yani Hz. Şems'ten önce Hz. Mevlana, Hz. Şems'le karşılaşmalarından önce Hz. Mevlana Sultan Ulema Bahaddin Veled'in Kübreviye'den dervişi, Sultan Ulema'nın bir halifesi olan Seyyid Burhanettin'den de hilafet almış bir Kübrevi şeyhidir. Şeyh demek ne demek? Sözlük manası, lügat manası ihtiyar demek. Yaşlı değil. İhtiyar yaşlı demek değildir. Doğru seçim yapan, iradesini doğru kullanan, muhtariyet sahibi, muhtar, ihtiyar, hayır. Yani hayrı seçen kişi demektir ihtiyar. Yaş ilerleyince gençliğin ateşliliğinin verdiği cehalet gidip ilimle, hayatın verdiği bilgilerle doğru seçim yapma ihtimali yükseldiği için yaşlılara ihtiyar derler. Nice 80 yaşında çocuk, nice 10-15 yaşında ihtiyar gördük bu ömrümüzde. Bu manada pir, şeyh kelimesinin Farsçası. Yaşlı insan manasına kullanılır. Pir-i fani, yani çok yaşlı insan falan diye kullanılır ama aynı zamanda böyle bir doğruyu seçme, İradesine sahip olmuş, yeteneğine, yetisine, yüksekliğine sahip olmuş demektir. İşte bir şeyh efendi, kamil ve bu kemalinden başkalarını da istifade ettirecek bir zat demektir. Dolayısıyla Hz. Mevlana zaten kamil bir zattı Hazreti Şems'le karşılaştığı zaman. Sonradan olmadı. Babadan, yani şeyh kucağına doğdu. Oradan yetişti. Değişiklik oldu mu? Hayır, olmadı. Çünkü işte sema Hazreti Mevlana. Hayır efendim. Semayı kitaba geçiren, semanın ne olduğu, nasıl olduğu, nasıl başladığı, ne demek olduğu hakkındaki yazılı ilk bilgiler Hazreti Mevlana'nın şeyhinin şeyhinin şeyhi olan Necmeddin Kübra Hazretlerinde yazılıdır. Hazreti Mevlana semayı icat etmiş değil, daha önce icat edilmiş olan semaı tercih eden zattır. Bunları doğru anlayabilmek için işte kim olduğunu bilelim. İnşallah arz ettiğim gibi kim olmadığını da bilahare konuşacağız. Şairlik. Bakın, ahenk insanın aklına ve gönlüne hitap eden özel bir kurumdur. Ahenk. Kelimelerin ahenklisine ister nazım olsun, ister nesir olsun, şiir denir. Nesir şiirler de vardır. Fuzuli'nin şikayetnamesi bir şiir değildir. Nesirdir ama şiirdir. Yani manzum değildir. Nesirdir ama şiirdir. Selam verdim, rüşvet değildir deyi almadılar. Hacet gösterdim, faidesizdir deyi kılmadılar. Nesir içindeki ses uyumuna manzumedeki kafiye karşılığı seci denir. Yani şiir yazmak için manzume yazmak şart değil. Kelimeleri ahenkli kullanmak. Ama bunu ayrıca bir de belli kalıplar içinde söylemek. Aruz, hece vesaire. Kalıplar içinde söylemek ahengi artırır. Ve sesin ahenklisine de müzik denir. Musiki denir. Ahenksizine gürültü denir. İşte bu ahenk çok büyük bir ahenge sahip kainatın içinde yaşayan ve aslında büyük kainat olan insanın bedeninde de, tabii ruhunda da, yani Hazreti insanda da bir ahenk var. Kalp çarpışlarımıza dikkat edelim. Böyle çarpmaz kalp.
diye çarpar. Değil mi? Bu bir ahenktir. Kan deveranı bir ahenktir. Nefes alıp verme, sindirim vesaire. İşte bu ahenkle hem ahenk olununca söz ve musiki ile söylenen sözler akılda daha kolay kalır. Kolay ezberlenir. Onun için Hazreti Mevlana buyururlar ki biz bu diyara geldiğimiz zaman, yani Konya'dan bahsediyor, buranın ahalisinin ahenge daha yatkın. Çünkü bir baş şehir. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın buyurduğu gibi bir payitaht ebeden payitahttır. İşte Konya bir payitaht olduğu için oranın ahalisi de daha ahenkli, daha medeni yaşayan insanlar olduğu için onların bu ahenkten istifade ile sözlerimi daha rahat kavrasınlar, anlasınlar ve ezberlesinler diye şiirle bu sözleri söyledim diyor. Oğlu Sultan Veled Hazretleri diyor ki, şiir çi başet. Şiir nedir ki ben onunla meşgul olayım? Benim şuara fenninden diğer bir fennim var. Yani sözleri ahenkli dizmek şairlerin bir ilmidir. Benim ilmim başka. Yani bu da babasının kopyasıdır. Tabii Sultan Veled Hazretleri öyle bir mehtaptır ki gecelerimizi aydınlatan, ama güneş çıkınca mehtap gözükmez. Hz. Mevlana gibi bir güneşin ışığında Hazreti Sultan Veled tanınmaz zannediliyor. Ama hayatın gecesi gündüzü olduğu gibi insan gönlünün de gecesi gündüzü vardır. Gecenin karanlığı çökerse ruhumuza Sultan Veled Hazretleri bizi aydınlatır. Gündüz gündüz zaten aydınlık. Bu bir fıkraydı, sonrasını şey yaparız. Ama dediğim gibi bu nevi konular böyle kısacık bir sohbete sığmıyor. İşte Hz. Mevlana bu kadarcık arz etmiş olalım. En azından büyük bir Hanefi fıkıh alimi, kitaplara geçecek kadar fıkıh alimi olduğunu öğrenmiş olmamız bile onun ne olduğunu öğrenmemize bir fayda temin edecektir. Kanaatiyle tekrar vakti şerif hayır olsun, hayırlar feth olsun, şerler def olsun.
Legal Corner Hukuk Bürosu'nun katkılarıyla hazırlanan Dinle Neyden sona erdi.